Evet, bugün şuradaki evi soyacağım. Ama biraz sessiz olmam gerek. Şöyle gece acaba bu evin sahibi yatıyor mu? Etrafta gözükmüyor. Ben hırsız, Alev adamın takımından değilim. Ben tekim. Kendi bir malikanem var bu şehirde. Herhalde yatıyor. Aynen, etrafta yok çünkü. Lambalar açık ama etrafta hiç kimsecikler bile yok. Şu camı patlatıp girsem mi acaba? Şöyle yavaşça. Hıh. Fazla ses çıkmadı. Şunu da kır. Tamam. Bu adam herhalde fakir, evin ortasına büyük bir halı sermiş. Koyacak hiçbir şey yok mu arkadaş? Şöyle sessizce gidelim bakalım. Burası da boş. Sadece bir halı var. Ha, bu odadan sıcaklık geliyor. Of. Adam bu odada yatıyor. Evde tek yaşıyor. Hemen onun evini soymam lazım. Aha, burası sandık yeri. Bakalım bu sandıklarda bir şey var mı? Şöyle. Yok ya, bu adam çok fakirmiş. Adamın hiç mi parası olmaz? Aha. Evet, paraları buldum. Şu hepsini alayım. Şöyle hepsini al, hepsini, hepsini. Tamam. Şöyle şöyle gidelim bakalım. Evden çıkalım. Evet. Benim arkadaşlar bu arada size malikanemi göstereceğim. Korumalarım bile var. Bu arada ben hırsız. Bakın suratım da böyle. Evet. Korumalar, iyi yapın görevinizi. Emredersiniz efendim. Evet. Şimdi benim para sandığım burası. Burada paralar yok da o kadar fazla. Şurada bir yerdeydi. Neredeydi ya? Burası benim para sandığım işte. Ama eğer polisler evime basarsa diye önlem aldım. Kendime böyle buraya gizli bir sandık yaptım. Ve bu gizli sandığın içinde de bir sürü para var. Yani aslında oradakileri çalsalar o kadar önemli değil. Diyelim polisler bastı, onlara alsalar önemli değil ama bu sandığı bunlara imkansız. Şöyle koyalım, bildiğin sandık ağzına kadar zümrüt ve altın doldu. Yani çok da zümrüt. Şöyle.
Şimdi ben gidip bir yatayım. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gene efsane şeyler yapacağız. Fakirin yanına falan gideceğim. Ama arkadaşlar gitmeden önce bildiğiniz üzere bana servet kalmıştı arkadaşlar. O yüzden ben kendime kırmızı lens falan sipariş etmiştim. Kıyafet sipariş etmiştim. Kıyafetlerim falan bütün sipariş ettiklerim geldi. Şimdi yeni kıyafetlerimi giyeceğim. Artık beni videolarda yeni kıyafetimle göreceksiniz ve benim gözüm siyah ya, kendime kırmızı bir lens aldım. Bir tane de böyle ateşe benzer bir tane kıyafet aldım. Arkadaşlar hemen hazırsanız giyiyorum. 3, 2, 1, hadi bakalım arkadaşlar. Giymeden önce şuraya geçelim bakalım. Tamam. Şöyle giydim. İşte bu arkadaşlar. Nasıl yeni halim? Bence yeni halim daha iyi oldu. Şu kulağımda kırmızı bir kulaklık, böyle güzel bir tane kıyafet ve kırmızı lens. Kırmızı lensi de gözüme taktım. Çünkü kıyafetime yakışıyor kırmızı lens. O yüzden şöyle bir tane de kırmızı lens sipariş ettim. Ne de olsa paramız bol. Hiç bitmiyor. O yüzden artık benim videolarda böyle göreceksiniz. Arkadaşlar size bu arada bir sorum olacak. Eğer eski halim daha iyiyse yorumlara 1 yazın. Yeni halim daha iyiyse yorumlara 2 yazın. Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman şöyle bir yukarı gidelim. Burada da arkadaşlar böyle sandıklarımız falan var. Bunları da dolduracağım ya. Neyse şöyle yukarı gidelim. Bakalım odama geçeyim. Ailem yatıyor ailem. Ben de yatsam mı acaba? Ayten de burada yatıyor. Bir dakika arkadaşlar, bizim yatak odası böyle bir şey oluyor. Tamam. Evet. Bir dışarı mı gitsem ya? Öf, yapacak hiçbir şey yok ki evde. Biraz laptoptan bir şeyler sipariş edeceğim aynen. Lan. Telefonum çalıyor. Alo. Aa, fakir arıyor. Alo fakir. Birader evimi soymuşlar. Ne diyorsun sen fakir? Birader bütün zümrütlerimi altınlarımı çalmışlar. Gel buraya. Birader acil. Fakir sen ne saçmalıyorsun ya? Geliyorum hemen. Kapat telefonu. Allah arkadaşlar. Fakir neler diyor? Yok evim falan soyuldu. Hemen gitmem lazım. Durun arkadaşlar, burada videoyu durduruyorum arkadaşlar. Videoyu durdurmamın nedeni aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza abone oldunuz mu ona bir kontrol edin. Hadi bakalım, aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza abone olduysanız videoyu devam ettiriyorum. Gidelim şöyle arkadaşlar.
Babam gil uyanmış. Baba siz uyandınız mı? Evet evladım. Bu arada arkadaşlar bu evin kirasını ödedik. Yeniden bu eve taşındık. Neyse hemen gideyim. Evet arkadaşlar hemen şöyle gidelim bakalım fakirin yanına. Allah Allah, fakirin evi falan soyulmuş. Şehrimize hırsız mı gelmiş ya? Bizim şehirde hiç hırsız da yoktu. Bakalım şöyle fakirin yanına gidelim. Fakir. Neredesin ha? Orada işte evinin önünde. Fakir. Ne oldu kardeşim? Birader evimi soydular. Allah'a şükür arkamdaki arabamı almadılar. Benim bir tane arabam vardı, onu almadılar. Benim bahçemdeydi. Birader evimi soydular. Zaten sadece azıcık bir param vardı. Onunla zar zor geçiniyordum. Onu da çaldılar. Fakir bunu yapanı bulacağım. Nasıl bulacağım birader? Şöyle bir markete gideceğim. Marketin kamera kayıtlarına bakacağım. Hay aklında bin yaşa birader hemen. Tamam fakir. Şöyle markete girelim. Kolay gelsin, kolay gelsin. Kasiyer abla kamera kayıtlarına bakabilir miyiz? Hemen acil. Fakirin evine bir hırsız girmiş de. Tamam hemen bakabilirsiniz. Teşekkür ederim. Şöyle tamamdır. Aynen öyle bir şey. Kamera kayıtlarına gireyim. Tamamdır bakalım. Şimdi bu birinci kamera mı? Ama ben geçmişe bakmak istiyorum. Bu akşama bakayım. Tamam arkadaşlar şöyle kamera kayıtlarına bakıyorum. Birinci kameradan bir şey gözükmüyor. İkinci kameraya geçeyim. İkinci kameradan da bir şey gözükmüyor. Üçüncü kameraya geçeyim. İşte üçüncü kamerayız. Bakalım burada lan. Burada şurada malikaneye doğru kaçan biri var. Tamamdır, teşekkürler kasiyer bey. Bakalım gidelim şöyle. Fakir gördüm. Kim yapmış birader? Şuradaki Hasan Usta'nın yeni yaptığı malikanede biri var. Evet bak etrafı da korumalarla çevrili zaten. Birader o evdeki malikanedeki adam mı yapmış? Aynen öyle fakir. Bu arada arkadaşlar Hasan Usta şehrimizdeki hastaneyi sonra şeyi bitirmiş bir de malikaneyi ve yeni iki tane daha bir şey yapıyor. Fakirin evini de tamamladı. Bildiğiniz üzere yıkılmıştı. Sonra bir de arkadaşlar buraya bir tane kütüphane yapıyor ama onun daha şeyi bitmedi. Sonra buraya bir tane düğün salonu yaptı. Düğün salonunu için göstermeyeceğim. Sonraki videolara sürpriz bırakırım. Buraya bir yol yaptı. Sonra şuraya da bir tane ev yaptı. Sonra şuraya da bir tane ev yaptı arkadaşlar. Hasan Usta yani dün hiç eve gitmedi herhalde. Hep çalıştı.
Vardı. Buraya da hapishane yaptı ama bu hapishanenin olduğu yere gitmek yasak. Çünkü o hapishaneye çok kötü suçlar işleyenlere atıyorlar. O yüzden oradaki hapishaneye girmek yasak. Bir de buraya şöyle bir mavi ev falan yaptı. Bu iki ev arkadaşlar benim. Ben de satacağım yani, kime satsam diye düşünüyorum. Satılık şu anda evler. Fakir. O zaman polisleri aradın mı kardeşim? Aradım birader. O malikaneyi basacağız. Tamam fakir. Polisler bir gelsin de o malikaneyi bir basalım. Polisler bekleyin. Şu anda basmayacağız. Şimdi şöyle bir izleyelim. Korumalar bizi fark etmedi. Halen. Şöyle bir komiserimi arayayım. Komiserim, komiserim, Mehmet komiserim. Ne oldu? Baskına başlayalım mı? Başlayın ama başlamadan önce belki malikaneden hırsız kaçar. O yüzden şehrin giriş çıkışlarını kapatın. Tamam, şehrin giriş çıkışlarını kapatmıştık zaten amirim. Yani komiserim. Tamamdır. Başlayın o zaman baskına. Emredersiniz Mehmet komiserim, hemen başlıyoruz baskına. Evet, Mehmet komiser emir verdi. Baskına başlıyoruz. Hazır mısınız? Evet arkadaşlar, polisler birazdan baskına başlayacaklar. Şehirdeki herkese evden çıkması yasaklandı. Çünkü dışarıda büyük bir savaş olacak ya, yaralanmasın diye hiç kimse dışarı çıkamıyor. Fakir de şu anda evinde. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Sıradaki videoda polislerin nasıl bastığını göreceksiniz. Bu arada tekrardan söylüyorum. Eğer eski kıyafetimi istiyorsanız yorumlara 1, yeni kıyafetim daha iyi, bununla devam etmemi istiyorsanız yorumlara 2 yazın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.